Bana kara diyen dilber, kayfede kara değil mi sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Bana kara diyen dilber, kayfede kara değil mi sevdiğim, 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 sevdiğim. Kara günlerden açtım da dostlarım, ben ne hale düşmüşüm de sevdiğim. Bana kara diyen dilber, kayfede kara değil mi sevdiğim, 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 sevdiğim. Ağlayacak gözde yaşta kalmadı sevdiğim, sevdiğim, sevdiğim. Bana kara diyen dilber, kayfede kara değil mi sevdiğim, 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 sevdiğim. Oy.